Elektronik San kanalından herkese selamlar. Bugün bütün elektronik cihazların çalışma prensibini anlatacağım. Unutmayın, bir cihazın çalışma prensibini bilmek tamiri yüzde elli kolaylaştırır. Şimdi öncelikle önümde farklı farklı kartlar mevcut. Şu kart, şu kart bir monitör kartıdır. Şimdi en önemli taktiği veriyorum. Şimdi öncelikle bir kart ya da herhangi bir elektronik devre kendi içerisinde ikiye ayrılır. Şöyle kartı ikiye böldüğümüz zaman